Make, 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 make the ground shake.
Hadi.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali.
Ben de Okan.
Bugün sizlerle The Lab oynuyoruz. Yeni serimiz.
Aynen.
Geldi bizim doktor.
Hadi ya, güzel bir şey çıksın lütfen.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ha, fight.
Fight fight fight.
Fight fight fight.
Al al.
Of, şu T N T'den bıktık bıktık.
Ah.
Ya. Ha, tamam tamam. İyi, sondaki şeyi Pig Racing iyi. Fight'a bakalım bir. Daha yeni başladık arkadaşlar zaten The Lab oynamaya.
Aynen.
Aynen.
Kop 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 kop. Kop kop kop.
Başım dönüyor.
Başım dönüyor.
Ha,
Fight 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 fight.
Fight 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 fight.
fight tamam.
Başladım lan.
Fight.
Başladı mı?
Ne bileyim, elimizle mi savaşacağız? Yok. Başlayacak altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ok da vardı herhalde. Kanka ok da var ha. Gel gel, ben hep kılıç alacağım.
Ben öldüm be.
İşte öldürdü. Kurucu ya.
Gel.
Gel.
Abi kim? Ali'ymiş. Bana ne vuruyorsun sen ya?
Oğlum ismini daha alışamadık kanka ya. Daha yeni aldın ya.
Demiyor ki adam öldüreceğim, ondan vuruyorum.
Vallahi billahi.
Vallahi billahi.
Bir tane. İkinci adamı da aldım. Ne doldu?
Gel gel.
Gel gel.
Şu adam, şu, şu oku almam lazım. Doğdu.
Oo.
Aldım onu.
Orada
Clean up, clean up, clean up, clean up. Aldım, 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 aldım. Oo. İkinci, ikinci. Aldım, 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 aldım.
kaç kere öldün?
Kaç kere öldün?
Daha kaç yere öldüm farkında değilim. Kim? Tut, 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 tut.
Hadi kanka çıkma o kilitten. Bana vurma oğlum.
O sen miydin? Ah.
Tatlı tatlı saydırdın lan bana.
Ah. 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 Öldüm.
Lan bana bana vurma, bana bana.
Ya abi ne sana vurma ay. Birinciyim.
Vallahi.
Vallahi.
Allah
Helal.
be. Adam adam adam. Adam lazım adam. Uuu uu arkamdan arkamdan. Uuu. Arkamdan nasıl vurdu ya hayvan. Se
Helal be.
Helal be.
yes yes yes.
Sakin.
Birinci bölümde çok iyiydik. İkinci bölümde sıçacağız gibi geliyor.
Neydi?
<laughs>
Neydi?
Neydi?
Ha T.
Kanka T N T var ya. Ay.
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 Bu ne lan?
Bu ne lan?
Ne?
Daha yeni görüyorum.
Map mi? Map mi değişti?
İlk, ilk defa oynuyoruz arkadaşlar.
Map mi değişti?
Sanırım map değişti herhalde.
Ha Earth mi geliyor?
Ha Earth.
Yok o şeyde Herobrine'de.
O şeyde Herobrine'de.
Kanka bu ne?
Ne kıracağız lan?
Ne kıracağız lan?
Hep T N T bulacağız toprak kırarak. T N T kırıp en çok en çok T N T patlatan, evet. T N T bulacaksın, sonra T N T'leri patlatacaksın kanka.
T N T
Anladım ben ben bunu.
Ne?
Tamam tamam, T N T'yi yere koy, direkt patlıyor zaten.
Oğlum ha bu, biz, biz adamlara T N T atıyoruz kanka.
Adamlara T N T falan atmıyorsun. T N T'yi bulacaksın. Bu ne lan? T N T bulman lazım. T N T de yok hiçbir yerde Allah için, toprak kazıyorsun.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben hiçbir şey anlamadım.
T N T kaz bul ya.
Sen bir...
Sen birinci.
Harbi mi lan? Toprak kazarak puan kazanıyorsun kanka, anladın mı? Hep hızlı toprak kaz.
He.
He.
Hmm, kaz toprak, kaz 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 kaz.
İlk başta bilseydim ben.
İlk başta bilseydim lan bunu.
T N T'lerle de toprak patlatıyorsun işte, anladın mı demek istediğimi? En çok toprak kıran kanka.
Anladım anladım.
Kaç dakika var?
Sen kaç?
Ben bin iki yüz yetmiş iki mi? Oo, adam biri T N T buldu, ortalığın ağzına etti be. Toprak kalmadı lan. Oyun dondu dondu. Öldü oyun, öldü T N T'lerden.
İkinciliğe düştüm lan.
İkinciliğe düştün lan.
Harbi mi? Aa abi adamlara T N T geliyor. Nasıl buluyor T N T'leri ya onlar?
Oğlum elinde beş tane veriyor.
Oğlum elinde beş tane veriyor.
Vermiyor abi, vermiyor vermiyor. Bana vermiyor şu anda.
Ha verdi. Elim.
Abi ben ilk başta bileydim ha.
Abi ben bu ilk başta bile
Abi üçe düştüm. Birden üç.
Sen şu an birinci.
Neyse ben.
sen şu an birincisin ama.
Tamam ben kavanozdayım ya. Kavanoz. <laughs> Arayız sanki, kavanozdayım ben. Aha bak bu da benim oyunum. Bak stres olma kanka. Çok şey olacağım ben buna, konsantre olacağım. Bir dakika tamam mı? Ben konsantre olacağım.
İlla sağ tıklamak gerek.
Saklama.
Tamam ee, sus. Konsantre sus. Kaçma bana.
Ya ben böyle yaparım ya. Lan! En başa döndüm. Ya bak yine bak. Yanlışlıkla bug'a girdi ya.
Birinci kim kanka? Baksana bir.
Sen
Yemin et.
Ha. Ha çıktı sıralama.
Ya.
Aa çıktı sıralama.
Ha, ben bu oyunu yapamam. Ben kesin şuyum ha. Çok geriden geliyorum.
Ben biraz başa dönmeyeydim. Neyse kavanozdasın.
Neyse kavanozdasın.
Hatta birinci
Hatta birincisin.
Yemin et.
Yemin ederim.
<laughs> Bir dakika kavanozda beni bir çek kanka videoda. Woohoo, birinciyim ha. Adam olun ha. Adam olun ha. Çek kanka beni. Çek.
Gidiyorum oğlum, gidiyorum oğlum.
Çek, selamlarımı gönderiyorum buradan her izleyen herkese.
Şimdi ikinci partta görüşürüz.
Şimdi ikinci partta görüşürüz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Part ikiden devam ediyoruz.
Part ikiden devam ediyoruz.
Ben de buradayım ha yani. Onu da söylemeden geçmiyorum da Doğukan. <laughs> Beni niye söylemiyorsun ya sen?
Aa geldi bizim pezevenk.
Aa geldi bizim pezevenk.
Zika. Çıkı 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 çıkı. Işınlanıyor. Oo hadi güzel bir şey. Hadi Allah'ını.
Hadi.
E e e e
Oh yes. Ya abi ya bıktım bıktım bu T N T var ya.
e ay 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 bunlar ne böyle? Ay ay ay. Neyse de ikinci ay.
Part iki yok yok.
Part iki yok.
Kop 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 çop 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 kop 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 kanka kop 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 kop.
Başım dönüyor.
Başım dönüyor.
Af abi ya ben bunların taktiğini bilmiyorum işte, sorun orada.
Aşağı düşüyorum lan.
Aşağı düşüyorum lan.
Buna bak.
Bravo.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Ha geldim.
Hadi bismillah, hadi bismillah, hadi bismillah. Hadi beş, dört, üç. Kar topla kanka.
Aynen.
Karı topla. Hadi ilk önce şeyi toplayacağım ben. Bir değişik bir taktik uygulayacağım. Değişik bir taktik, değişik bir taktik, değişik bir taktik. Taktikler benim işim demek. Taktikler benim işim. Ben bir dakika kala hepsini alırım ben. Aynen aynen ne yapacağım buldum ben. Allah çok sıkıcı oldu bak, çok konsantre.
Aynen.
Belli çünkü yani bayağı bir. Konsantrasyonum bozuluyor ya. Çok sevmem ben bunu ya of.
Ben de o kadar istemem de.
Ben de
Yani diyorsun, idare eder diyorsun yani. Kaç dakika, kaç saniye kaldı?
Aynen.
kırk beş.
kırk beş.
Abo!
Şimdi yapmaya başladım ben de.
Şimdi yapmaya başladım ben.
Aynen ben de.
Da kalıyor ya.
Burada kalıyor ya.
Geç geliyor.
Geç geliyor.
Birinciye bak.
Helal.
Helal.
İkinci oldum.
İkinci ol.
Aa. Hemen şey kes hemen hemen hemen. Şunu kes kes kes. Kes hemen. Bir tane daha yapsam yeter bana.
Kaç tane?
Kaç tane?
Hadi bitti, yapamaz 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 artık, yapamaz yapamaz.
Aha.
Helal olsun.
Bu videolarda bu videolarda çok birinci oluyorum. Bak olmuyor yani.
Ama videoda yok ya.
Videoda yokken en sonuncu benim.
Kavanoza girelim.
Bu ne lan? Ha dört bu. Ay kardeşler benden bunda birinci olmamı beklemeyin. Ali belki.
Ah geldi tamam.
Ali alır bunda ya. Şurada bak bir tane adam gördüm. Bak gel gel gel. Gel gel. Gel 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 gel.
Helal çek.
Alan çek.
Gel gel gel. Sen kimsin? Sen kimsin? Abi ben adama bir tane bile atamadım be. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Gel gel arkacı kim o arkacı var ya şu arkacı. Gel gel kasak gel.
Atmıyor lan.
Arkasında.
Atmıyor lan hayır.
Sen de benden kasıyorsun ha.
Aynen.
Aynen.
Sen kimsin benden kasıyorsun ya? Gel beraber kasla kanka gel gel gel. Gel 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 şu köşeye gel gel. Gel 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 köşeye gel köşeye gel gel. Gel baba dur.
Gel gel şuraya gel.
Gel gel gel. Gel.
Geç karşıma.
Geçtim kanka. Saldır saldır saldır. Oo.
Kaç?
<laughs> Sen de kaç oğlum ben bilmiyorum şu anda bakamıyorum.
Yüz, yüz.
Oho sen daha geridesin. Biraz daha hızlan kanka. Hızlan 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 hızlan.
Ben basılı tutuyorum.
Ben basılı tutuyorum.
Öyle oluyor mu lan?
He.
He.
Ben böyle daha hızlı yapıyorum bence. Bence yani bana göre.
Kaçsın?
Hadi ya ilk üçe girek.
Kaçsın?
iki yüz kırk, iki yüz kırk altı, kırk sekiz, elli, iki yüz elli. Sen?
Helal olsun.
Hayır.
iki yüz yirmi.
iki yüz lira.
Oo sen daha geridesin dur. İlk üç yolunda gene benim. Hadi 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 biraz hızlı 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 hızlı. Bunlar kaç yaptı abi böyle ya?
Aynen ya. Aynen ya.
Aa elim koptu.
Aynen.
Oo elim koptu elim koptu. sıfır üç sıfır iki. Bas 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 bas. Abi bunlar kaç yaptı be?
Yuh be. Aynen lan. Abi bundan sonra hep bunlar böyle yapalım.
Şi... Sıradaki ne kanka?
Eee, Splek yok pardon.
Yok pardon.
T N T.
T N T.
Oo telefon le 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 le.
Bu yeri kaz, yeri kaz.
Kanka kaz yere gir baba. Gir yere gir gir gir. Al eline küreği gir. Al eline küreği müreği bir şey gir işte. Babuş. Hemen hemen hemen. Burayı patlat kanka. Şurayı patlat kanka. Şurayı patlat kanka. O ortalığın ağzına sıçtım kanka. Şurayı şu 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 kır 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 kır. Şey T N T. Üçüncü bak en
Ee,
çok kastı oyun. Çok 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 kastı. Çok kastı. Çok kastı. Çok kastı. Çok kastı. Çok kastı. Çok çok çok. Kastı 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 kastı.
Deli deli.
Kas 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 bana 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 bana. Kas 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 kas.
he?
He?
Senin şey kaç?
dokuz bin ne geliyor?
dokuz bin yine geliyor.
Yemin et.
Hmm.
Sen benden öndesin kanka. Biraz bir, bir dakika ben seni bir geçeyim bir dakika. Şöyle şuralar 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 şöyle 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 durmadan durmadan kas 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 toprak kalmadı kanka toprak kalmadı. Bildiğin toprak kalmadı. Yemin ederim toprak kalmadı.
Herkes ilk başlar başlamaz beş tane toprak veriyor. Ne yapıyor kanka?
Mesela.
Diyor. Sen de alıyorsun onu istediğin zaman kullanıyorsun, ağzına sıçabiliyorsun yani. Geçtim de ben seni.
Lan ben
Lan ben ilkte bile dedim.
Günaydın canım. Oha adamlar en sonunda T N T'yi bırakmış ki şerefsizlik yaptılar kanka, anladım bana.
He. Sen ne çıktın ha?
Aynen ben de çıktım şu anda. Şu anda ben çok aşağılarda duruyorum. Niye? Abi yapmayın ya, yapmayın, durun ya. Aa! Aa üçüncüsün.
Ne?
Üçüncüsün. Üçüncüsün.
Yok.
Evet üçüncüsün abi, kör müsün sen ya?
Ha gördüm ama kavanozda değil.
Aa kavanozdayız. Ben kavanozdayım. Eee.
Ama
Gel gel çek beni gel. Gel çek beni gel. Gel. Keşke videoyu ben alsaydım arkadaşlar. Şu anda bir pişmanlık geçiriyorum. Ali bak bana bak, geri zekalı bana. Ha. Neyse arkadaşlar üçüncü partta görüşürüz. <laughs> Üçüncü partta. Hadi bak.
Üçüncü parttan herkese merhaba arkadaşlar.
Üçüncü parttan herkese arkadaşlar.
Son part.
Son part.
Son parttayız arkadaşlar. Ben artık kavanoza girmekten bıktım. Biraz Ali'yi sokmaya çalışacağız.
Karar.
Karar aldık.
<laughs> Şaka yaptım tabii ki de, ben de kavanoza girmeye çalışacağım. Ali de elinden geleni yapacak. Şimdi hadi bakalım, Zikko Zakko güzel bir şey çıkarttı mı? Uf, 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 uf. Güzel bir şey çıkarttı. Oo, balon pop.
Ee, ee.
Ve evet, çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Ama ben bunların hiçbirini oynayamıyorum. Nedense bilmiyorum. Bana zorları daha güzel geliyor. Kop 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 kop. Arkadaşlar videolar hızlı hızlı gelecek. Ondan bahsedelim biraz.
Aynen.
Aynen.
Çekeceğimiz başka seri yok. Yani seri bulmaya çalışıyoruz.
Abi mini games çekek ya.
Abi mini games.
Mini games de çekeriz yani. Bunun buradan habercisi olalım. Verelim size haberini. Mini games de çekeriz. Öyle çekeriz işte ya. Siz rahat olun yani. Oo, adam beni başa başa.
Siz sadece
Siz sadece
Aynen.
bir de like atın.
bir de like at.
Like atmayı unutmayın yeter. Hop sen öl ölmedin mi sen daha? Bu daha ölmemiş bak. Of seni çok güzel vurdum abi. Sen, sen de çok güzel öl. Abi ben kendi kendime vuruyorum.
Abi onu nasıl
Hoppala.
Abi onu nasıl öldürüyorum?
öldüreceğim?
Hoppala. Çap. Uf.
Of şu kızı.
Of şu kızı vurdu.
Şak.
Kızı vur.
Lok.
Kızı vurdum ya.
O kim? O da kim?
Kız seni vurayım.
Kız.
Kız, ay kız, kız, aa! Ali vurma.
Dokuz. Tamam.
Aa, Ali pardon. Aa, dur
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
dur dur. Ali kaz.
Doğukan'a vur.
Bana vurursun.
Ka Ali bana vuruyor Ali. Ali. Ali yardım et Ali Ali Ali.
İlk üçe giremeyeceğiz ya.
İlk üçe giremeyeceğiz ya.
Aa ben daha yeni ilk üçteydim. Ne oldu bana? Lah şuna şöyle bir... Lan oğlum ben bota vurmak zorundaymışım ya. Lah öldüm. Lah. Ay kendi kendimi öldürdüm.
Ben de öldüm.
Ben de öldüm.
Öldüm. Dur dur. Oy Ali seni vurdum. <laughs> Kanka.
Ah, Doğukan'a.
İlk üçteyim kanka, dur dur bana yazdı. <laughs> Ah onu da vurdum. Aha bunu da, aha bunu vuramadım.
Ya yine beni vurdu.
Vuramadım. Hadi vurmam lazım ya. Adam vurmam lazım. Aha. Aha geçti. Uuu lak. Lan sen ölmedin mi? Ali arkandan sana hainlik yapıyorlar ha.
Kız bana.
Ben ki...
Kız bana hainlik.
Kız bana hainlik yap.
Ah ah.
Kaçıncıyız?
Ya girmedik ya.
Bunu da bile giremedik ya.
Bekle bekle bekle. Splake var, splake.
Splack.
Black.
Splake. Bu ne? Oo balon. Çok bu ya.
Ne bu?
Ne bu?
Balonlara vuruyorsun kanka. Aralarda T N T'ler var. Onlara vurursan daha patlatıyor. Balonların altından vurmaya dikkat et kanka. Eğer yanlarından falan balonu vurursan patlamaz.
Balonlar şunlar oluyor değil mi? Şu yünler.
Balon şu işte bildiğimiz yünler kanka. Hoppa. Bum. Aa, aa patlamadı patlamadı patlat onu. Helal olsun sana. T N T T N T T N T.
T N T'leri patlatırsak iyi mi?
Patlatırsak iyi.
Aynen öyle iyi tabii ki de. T N T'leri patlat ki daha çok balon patlasın. Ben T N T bulamıyorum, o ayrı bir durum. Tamam neyse, T N T bulmasak da olur. Olmuyor ama olmuyor. Olmuyor
Ha iyi.
Ha iyiymiş lan bu.
abi, olmuyor, T N T'si olmuyor. İyi de ben yine oynayamıyorum. Balon şey bulamıyoruz kanka. T N T bulamıyoruz.
Ben önüme geliyorum.
Ben önüme gelene onu.
Ben de öyle yapıyorum da T N T'siz.
Havaya sallıyorum vuruyorum.
Havaya sallıyorum vuruyorum.
Harbi mi? <laughs> Ama yanlarına gelirse işte olmuyor, sayılmıyor, anladın mı ondan?
Ama bir şey değil.
Sıkıntı var işte işte.
İlk üçe değil.
İlk üçte olmamıza gerek yok zaten ya. Ben iki, iki eldir ilk üçe giriyorum. <laughs> Yeter o kadar, bıktım, biraz da sen gir Ali. Bu videoda seni çok ezdim.
Öyle. Ama ilk üç işte düşmüyor ha, bu ne? Hack.
Abi bir kafanı maf- Abi burada ilk önce T N T'leri kim çok patlatırsa onu geçemezsin artık. Yani bu
Abi ben de sen T N T'leri patlatma dedin sandım ben.
Sen T N T'leri patlatma dedin sandım.
Kötü bir şey sandım ben.
salak T N T'ler patlat ki yanındaki, yanlarındaki balonlar daha çok patlasın.
Ben işte kötü bir şey sandım.
Ben işte kötü bir şey sandım.
on beş saniye kaldı kanka, ona göre. Kanka ben bu sefer kavanoza giremeyeceğim ya.
Ben de girerim.
Ben de
Bundan sonra hangi oyun var?
Bu splash.
Belki bir
He bir üçüncü belki.
yani belki.
Da çok belki.
Bu ne ya, adamlara bak. Attılar T N T'leri. Neyse şimdi önümüzdeki oyunlara bakıyoruz. <laughs> Splake! Neredesin? Aa, benim yanımda kimse yok öyle. Ben sana girişeceğim çocuk.
Ben şu şu adama geçsem de o da bana geçer.
Sen karşı tarafta mısın? Yok sen yanımdasın lan. Bak sana şimdi girişeceğim girişeceğim girişeceğim.
Lan.
Aha baba ölecek bak, ölecek bak, ölecek bak.
Ben Allah.
Aa kaç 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 kaç.
Allah sen.
Aa sen kime vuruyorsun? Sen kime sıkıyorsun abi? Sen sen ki aa, aa.
Ha gel.
Abi bana ne sıkıyorsun ya sen?
Ben seni sıkmadım.
Ben seni sıkmadım.
Sen bana sıktın kanka, yanındaki benim bak.
Ben seni gördüm sıkmadım.
Ben seni gördüm sıkmadım.
Allah Allah düş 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 düş. Aha düşürdük onu. Şu şu sen. Allah Allah, arkandan adam sıkıyor, arkandan adam sıkıyor.
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin lan? Ah düş, ah ah en alt katmana düştüm abo abo abo.
Eee.
Ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Ben üstteyim hala.
Hı, hı, ölmeyeceğim. Bana ne bana ne ölmeyeceğim.
Yerinde duruyorsun ha?
Yerinde duruyorsun ha?
O kadar yüreklisin.
O kadar yüreklisin.
Şu
Abi düşme.
Abi düşmeden.
canavar.
Hadi aç.
Düşürdüm. Aa düşürdüm, ben düşürdüm. <laughs>
İlk üçteyim.
İlk üçte.
İlk üçteyim ben de ilk üçteyim kanka. Dur adamı öldürek. Aa ilk ikideyim. Adam nerede?
Yukarıda.
Şu şu şu. En yukarıda mı kanka hala?
Hadi be Dodo.
Hadi be.
Neyse üçüncü olduk.
Üçüncü olur.
Dur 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 şunları kesmem lazım.
Neyse sen bir kavanoza gir.
Neyse bir kavanoza girin.
Ama bu, bu
Ama bu,
Bok girdim.
Mister S kazanırsa giremem.
bu mister Res kazanırsa giremem.
Oo. Kaç baba kaç. Sen kimi şey yapıyorsun? Sen kimi şey yapıyorsun? Hayırdır? Buraların ustasıyım. Hepsinin anası. <laughs> Diyecektim olmayacak mı? Aa kendi önümü.
Aha birinci.
Aha!
Yes be arkadaşlar, son partta birinci oldum. Kavanoza giriyor muyum? Giriyor muyum? Giriyor muyum?
Giriyorsun.
Giriyorsun.
Bok giriyorum. Nereye giriyorum? üç üç puanla kim girmiş de ben? Al işte. <laughs> üç partta da kavanoza girmeye çalışmıştım ya. Neyse bitirişi yapalım.
Ee, arkadaşlar The Lab'ın ilk bölümüydü.
Ee, arkadaşlar Club'ın ilk bölümüydü.
Bundan bayağı gelir yani.
Bundan bayağı gelir ya.
Çok güzel.
Aynen gelir gelir çekeriz bundan.
Ee, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Ee, beğenip like atmayı unutmayın.
Ee, beğenip like atmayı unutmayın.
Bu arada bir dakika dur bir.
Görüşürüz.
Bir dakika dur.
Ha.
Biz bu e, server'ı arken bayağı uğraştık.
Bu e, server arken bayağı uğraştık.
Siz e, uğraşmayın.
Ha.
Ee, uğraşmayın.
E, server'ın adı Hayvan.
Ee, server'ın adı hayvan.
Premium yok.
Premium yok.
T S nokta hivemc nokta com.
E, hatta
Premiumlar gidebiliyor sadece.
Hatta açıklamaya koyarım.
açıklamaya koyarım ya. Uğraşmayın.
Koyarız, koyarız. Aynen uğraşmayın siz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.